Hepinize tekrar merhaba vatan bebelerin bebeleri. Bugün sizlerle beraber kendi ellerimle, hatta biraz sesini de açalım. Ork'tan çalıyorum arkadaşlar. Kendi ellerimle çaldığım Megalovania Sans Fight'taki müziği çalacağım arkadaşlar. Undertale oynayanlar iyi bilir. Sadece ilk dizesini çalacağım. Tamamını çalmayacağım. İlk dizesini çalacağım sadece arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer daha fazla bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten ama gerçekten çok sevinirim. Neden uzun zamandır video gelmiyor? Sizce neden gelmiyor? Gelin göstereyim. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmemesinin sebebi annem, babam ve Damla ablamın korona olmasından kaynaklanıyor. Geçmiş olsunlarınızı bekliyorum. Peki annem, baban ve ablanın korona olmasıyla ne alakası var? Korona olduğu için arkadaşlar ben video çekemiyorum. Anladınız mı? Yani çekemiyorum abi. Artık çok nadiren ayda bir video gelme ihtimali olacak. Neyse. Asıl konumuza dönelim. Şimdi hemen ağlayanlar için gösteriyorum. Yandan falan müzik açmıyorum. Kendi ellerimle çalacağım. Hadi başlayalım. İlk önce piyanoda. Orkluğun biliyorsunuz çok çeşitli enstrümanları var. Başlayalım. İlk önce yavaş. Gördüğünüz gibi yanlardan falan müzik açmıyorum. Tamamen kendi ellerimle çalıyorum. Şimdi orta hızlı. Orada yanlış bir tuşa bastım. Şimdi hızlı deneyelim. Undertale oynayanlar, oynayanlar deliriyor. Şimdi arkadaşlar bunu otuzda trampette çalalım. Şaka yapıyorum. Devamını getirmeyeceğim tabii ki. Çok hızlı yapmayı deneyeceğim.
Olmuyor, olmuyor. Yapamıyorum ya. Her neyse. Şimdi de e, klarnet. Klarnet modu varmış. Neyse, başlayalım. Bu arada arkadaşlar, eğer yanlışlıkla iki tuşa da basıyorsam bu hala çok fazla usta olmadığımın nedenindendir. Çünkü hala arkadaşlar alıştırma yapıyorum. Yani olmuyor. Pek fazla yapamıyorum ama en azından çalabiliyorum. Şu orkla Undertale müziğini çalabiliyorum. Evet. Banjo var kırk ikide. Evet, banjo. Çok kötü çalıyorum ya. Evet, şimdi ne varmış bakalım. Flüt. kırk bir flüt. kırk bir. Ürkütücü oldu lan. Sesini biraz daha açayım. Helal. Bakalım başka ne varmış? Tuba. otuz ikide tuba var. Bakalım başka ne varmış? Oha, saksafon var. Bazen hep devamını getireceğim.
Bence çok iyi çalabiliyorum. Neyse, başka ne varmış? Ee, elektrikli piyano. Kaçta? sıfır iki. Oo. Ah, yanlış tuş ya. Neyse. Başka ne varmış bakalım. Ee, o baslar var. Akustik bas var. Akustik. yirmi bir. Bu daha korkunç. Bu daha korkunç bence. Bakmadan çalmayı deneyeceğim. Aa. Bakmıyorum ha bu arada. Yüzüm sizde. Bir dakika. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz videolardan gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten ama gerçekten çok sevinirim. Bir şey daha e, şey arkadaşlar bir şey daha basalım, sonra bırakacağım. Bak, elektrikli gitar var. on dokuzda elektrikli gitar. Oo. Güzel. Elektrikli gitar iki. Güzel. Bakalım başka ne varmış? Slap bass mı? yirmi üç slap bass gibi diye bir şey var.
Evet, elektrik bas. Elek bas. Bir de arkadaşlar Papyrus Fight'ta çalan bir tane şarkı var. Onun başlangıcını biliyorum. Bak, birazcık sesi kısayım. Bekle. Neyse tamam. Çok tiz bir sesim var. Son bir şey de çalalım, ondan sonra bırakacağım. Marimba. Marimba. Aa! Çok hızlı çalmayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video bu kadardı. Eğer daha fazla bu tarz videolardan gelmeniz, gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten ama gerçekten çok sevinirim. Son bir kez bakmadan deneyeceğim. Ah, gittim orada ya. Tekrar. Ne C'ye bastım. Oğlum yapıyormuşum lan. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten ama gerçekten çok sevinirim. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, artık nadiren videolar gelecek. Neyse şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.